İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Tanışıyor muyuz?
Tanışıyoruz. Az önce öldürtmek istediğiniz kişi.
Anlamadım.
Yalçın Bulut. Bir daha ayağıma dolanırsa detaylıca anlatırım. Rahatsız ettim. Anlaşılan etmeye de devam edeceğim.
Fuat Tataroğlu.
Polat Alemdar.
Eğer benim kim olduğumu da bu kadar detaylı biliyorsanız başınız belada.
Sen mi benim başımı belaya sokacaksın?
Bizden ne istiyorsunuz?
Bir yanlış yok. Alın.
1 milyar.
1 milyar. Ha? Bir daha benim ortaklarıma racon kesecek olursan seni 7 parçaya böler, 7 tepeye gömerim. Bilin ki ben bundan sonra doğrunuzun da yanlışınızın da muhatabıyım. Biri benim elimden bir şey alıyorsa onun eline verecek bir şey bulurum. Bu memleketi ne senin gibi kafası karışık çakallar ne de baldırı çıplak kendini bilmez 3-5 serseri kurtaramaz.
Para seni de mi bozmuş? Girdin o adamların içine, seni de satın almışlar değil mi?
Bana bak. O palaskanı boynuna dolarım. İt diye gezdiririm seni kapı kapı.
Bak arkadaş, biz senin gibi 3-5 adamı yanımıza toplamış serseri çetesi değiliz.
Git ona söyle. De ki Polat Alemdar şerefsizlerin selamını almaz. Canını alır. Bunu ben Polat Alemdar. Az önce malını aldım. Sıra canında. Geliyorum.
Alo! Lan! Gel lan. Gel de kafana sıkayım.
Celal Bey diyor ki bizim Polat Alemdar'la görüşecek hiçbir şeyimiz yok.
Sen de şirketinin patronuna de ki bizim kimsede alacağımız kalmaz. Bu can bile olsa. Onun yüzüne bayılan yok ki görmek isteyelim. Biz hem İskender'in hem onun ne mal olduğunu çok iyi biliriz. Eğer tek bir kuruş bile bu ülkeden ikisi yüzünden çıkarsa ya da bunun için bir şey yaptıklarını öğrenirsem onun başını keserim ki başı gövdesi ayrı oynamasın.